Evet, bugün hemen hızlıca Ra harfinin hükümlerini tekrarlayalım. Şimdi Ra harfi üç ayrı hükümde okunuyor. Birincisi kalın okunduğu yerler, ikincisi ince okunduğu yerler, üçüncüsü hem kalın hem ince okunduğu yerler. Ra harfinin kalın okunduğu yerlerde Ra harfini kalın okumak vacip. Ra harfinin ince okunduğu yerlerde Ra harfinin ince okunması vacip. Ra harfinin hem ince hem kalın okunduğu yerlerde kalın ya da ince okunmasını tercih etmek caiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bütün tecvid kuralları ya vaciptir ya da caizdir. Müstehap, mendup, farz, sünnet gibi kavramlar tecvid kuralları için kullanılmaz. Tecvid kuralları eğer Peygamber Efendimiz'den bize kadar okuma kaideleri olarak, okunma şekilleri olarak sahabe-i kiramdan, Peygamber Efendimiz'den gelen rivayetler üzerinde ittifak varsa bu ittifaka binaen tecvid kuralı, oradaki kural vacip olarak ifade edilir. Eğer ihtilaf varsa ya da o kelimeyi farklı bir üslupla okumuşsa burada caiz diye ifade ediyoruz. Yani bütün tecvid kuralları ya vaciptir ya da caizdir. Üzerinde ittifak varsa vacip, e, ittifak yoksa caiz olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Kalın okunduğu yerlere gelelim. Kalın okunduğu yerler Ra harfinin altı kısımda ifade ediliyor. Bunlardan birincisi Ra harfi kendisi fetha olduğunda, fethalı olduğunda Ra harfi kalın okunuyor. Ra harfi ikinci olarak kendi harekesi, hemen misal verelim. Rahmanu, şurakâ'u kelimelerinde olduğu gibi Ra harfinin kendi harekesi damme olduğunda, yani ötre olduğunda Ra harfi kalın okunuyor. Ruhun da olduğu gibi. Şimdi bunları zaten biliyoruz. Fetha ve damme sesinde, yani ötre ve üstün sesinde Ra harfi kalın okunuyor. Kendi harekesi mevcut olduğunda Ra harfi kalın. Hatta kendi harekesi esre olduğunda da kesinlikle ince okunuyor. Evet, üçüncü madde Ra harfi cezimli gelirse. Zaten diğer maddelere baktığımızda hep cezimli geldiğinde e, kuralının e, önemli olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Ra harfi cezimli olduğunda. Cezim derken e, sakin olarak da ifade ediliyor. Kitaplarda buna rastlarsınız bu ifadeye. Ra sakin ma kabli fethalı, yani öncesindeki harfin harekesi fetha ya da damme ise yine ra harfi kalın okunuyor. Misal Kur'anun kelimesinde ra cezimli, ma kabli dediğimiz öncesindeki harfin harekesi damme yani ötreli olduğunda ra harfi kalın okunuyor. Kur'anun. Dördüncü madde ra cezimli geldiğinde, ma kabli de cezimli ya da met harfi e, olarak geldiğinde Yani makablinin makablide fetha ya da damme ise ra harfi kalın okunuyor. Yani ra cezimli, öncesine bakıyoruz, önceki harfte ya cezimli ya da met harfi ise bu durumda daha öncesine gidiyoruz. Oradaki harfin harekesi cezim ya da şey damme ya da fetha ise yine kalın okunuyor. Bunun misalleri var. Mesela hos vakıf yaptığımızda hosrindir mesela bunun aslı ama ben durduğum zaman ra'ya cezim koyuyorum. Sakin okuyorum. Ra'dan önceki harf sakin mi? Evet, cezimli. Onun öncesindeki ötre. Bunları biraz maalesef yapamıyoruz, zorlanıyoruz. Burada çünkü bir kalın, bir ince, bir kalın yapılıyor. Hos, lefi, hos dediğimizde burada ra harfinin dudak hareketi de önde olur. Hos, bakın neden? Cezimli harfin dudak hareketi de yine makabline bağlıdır. Ötre olduğu için o şekilde bir bırakırız. Mesela şurada sa, son, dudaklarımızı asla öne almayız çünkü sadın harekesi fethadır. Son, derken de ba harfi ince, ra harfi kalın, sat da kalın okunur. Sat kalın, ba ince, ra kalın. Son, diye okuyacağız. Diğeri qand derken de yine Kadir suresinde geçiyor biliyorsunuz. Qand, ra harfi kalın okunuyor. Buraya kadar çoğumuzun zaten bildiği şeyler bunlar. Şimdi gelelim beşinci maddemize. Arızi esreden sonra gelen ra harfi nasıl okunur? Arızi esreden sonra e, kalın okunması gerekiyor. Normalde esre sesinden sonraki ra harfinin ince okunması gerekiyor. Arızi esre olduğunu biraz Arapça bilmekle alakalı. Arızi esre ne demek? Öncelikle onu söyleyelim. Mezit fiillerde bazen e, sonradan gel- gelmiş, fiile sonradan ilave edilmiş. Mesela iftial babının hemzesi mezit fiillerde arızidir. Yani oradaki hemze e, fiilin okunabilmesi için vardır. Yanında başka bir harf geldiğinde iftial babının hemzesi okunmaz. Veya e, emir fiillerin hemzeleri eğer kesra ile başlıyorsa onlar da yanına bir harf geldiğinde ötre ile de başlıyorsa okunmaz. E, biz burada emir fiil olduğunu nereden bileceğiz ya da mezit fiil olduğunu nereden bileceğiz? Şöyle bir e, görsel olarak e, kafamızı canlandırabiliriz. Ra cezimli ise arkadaşlar yanında bir hemze varsa harekesi olanı biliyoruz, biliyorsunuz hemze diyoruz. Harekesi de kesraysa bu hemze kesinlikle arızi harekelidir diyebiliriz. Yüzde yüz yani istisnası hiç yok. Ee, veya boş bir elif var. Harekesi yok. Bir evvelki harfin harekesi kesraysa yine arızi esredir diyebiliriz. Çünkü hemzeler harekelerini yanlarındaki harfe dahil ederler, harfe verirler. Eğer baktığımızda kendi harekesi irci'u ya da irci'i diye de geliyor Kur'an-ı Kerim'de. İki haliyle de gelir. Biri erkekler için girin diye gelir. Diğeri de kadın şey nefis için ifade ediliyor biliyorsunuz. İrci'i, E, diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. İkisinde de Ra harfi kalın okunur. Sebebi neymiş? Bu hemzenin esresinin hakiki bir esre olmayışı. Bunu nereden anlayacağız? Ya Arapça bileceğiz ya da böyle ezberleyeceğiz arkadaşlar. Bu kelimeler Kur'an-ı Kerim'de zaten az. Limeniru tevva derken burada da gerçek esre olmadığı için Ra harfi kalın okunur. Altıncısı Ra sakin ma kabli meksur. Şimdi Ra cezimli geldiğinde şurada olduğu gibi evvelindeki harf esre ise normal kurallar gereği ince okunması gerekir. Fakat burada bir kural daha var. Üçüncü bir şık daha var. Ra sakin ma kabli meksur fakat ma badi dediğimiz yani sonrasında gelen harf harekesi de fetha olduğu zaman nasıl okunuyormuş? Kalın okunuyor. Mir sada. Niye kalın okuyoruz? Çünkü ra harfinden sonra sad harfine geçiş telaffuzda zorluk meydana getirir. Mir sa demek telaffuzda zorluk e, oluşturur. O sebeple ra harfini burada kalın okuruz. Bunun zaten Kur'an-ı Kerim'de de çok fazla örneği yok. Buraya yazdığım kelimelerin dışında da kelime yok arkadaşlar. Gıyr, basin, gıyr, ba, gıyr, ba. Neden kalın okuyorum? Çünkü da harfine daha rahat geçebilmek için. Kuralı da izah edin derlerse ra sakin, evveli esreli ama sonrasındaki harf istila harfi kalın ve harekesi üstün olduğu için kalın okuyorum. Biraz daha ilmi açıklarsak ra sakin ma kabli meksur, ma badi hurufi istila ve harekesi meftuh olduğu için ra harfini kalın okuruz diyebilirsiniz. Mir sada derken yine aynı kural. Ra sakin, ma kabli meksur, ma badi hurufu istila ve hurufu istilanın harekesi meftuh olduğu için e, kalın okunur. Bir de şurada var bir misal. Firqatin derken firqa, kaf yine istila harfi. Ra sakin, ma kabli meksur, ma badi hurufu istila ve harekesi fetha olduğu için kalın okunur. Hemen ince okunduğu yerlere gelelim. Ra harfi terkik ile okunuyor. Terkik diye ifade edilir. Ne demek terkik? İnce okunması demek. Ra harfinin kalın okunduğuna da ne diyoruz? Tefhim ile. Tefhim ne demek? Tefhim ağzımızın kalın sesle dolması demek. Ra mesela. Ra kalın okuyor. Ra. Ra diye söylüyor. Bu tefhimli bir ra değil. Rahman derken ra dede dediğimizde ağzımızın şöyle dolu dolu bir ra harfi yapması gerekiyor. Tefhim Ağzımızda o kalın sesin dağılması, yayılması anlamına geliyor. Yani tam kalın yapılması. Terkik da tam tersi ince okunması anlamına geliyor. Ra harfi meksur olduğunda, yani esreli olduğunda ya da kesra dediğimiz hareke bulunduğunda ra harfinde istisnası yok. Hep ince okunur. Rize'deki gibi bunu biraz kalınlaştırarak okumak hatalıdır. Roy şeklinde royince sün diye okumak hatalıdır. Rince sün, ri, ri, ri. Unutmayalım, dil ucuyla hafiften incelterek okuyacağız. Terkik ile okunuyor. İkincisi ra sakin, ma kabli meksur. Yani ra cezimli, evvelindeki harfin harekesi esreli olduğunda ra harfi ince okunur. Mir feka'daki gibi. Yani ma kabli meksur, ma badine bakıyorum. Fa harfi istila harfi değil. Peki istila neydi? İstila hussa dadin gıyız harfleriydi. Niye istila harfi diyoruz onlara? İstila dil kökünün yukarıya kaldırılarak okunan harflere diyoruz. İstila. Yani orada ne yapıyor? Yukarıya doğru dil kökünü kaldırmış oluyoruz o harfler. Ama fa harfinde dil kökü falan hareket etmiyor. Dil ortası hareket etmiyor. Yani dolayısıyla kalın olmadığı için ra harfini etkilemiyor. Kalın olsaydı ra harfini etkileyecekti. Kendi de kalın okunmasına sebep olacaktı. O yüzden burada ince okunuyor. üç. Ra sakin, ma kabli de sakin. Ama ma kablinin ma kabli meksur. O durumda da zaten şuradaki üçüncü kuralda da aynı şey geçerliydi. E, dördüncü kuralda e, öncesinin öncesine bakıyoruz. Bak baktık. Mesela kadr dedik. Pardon, burası değil. Kadir dedik. Kadir derken ra sakin, makabli hareketsiz. Bakın. Ya makablinin makabli dal harfi nasıl? Meksur. O yüzden kadir ince okuyoruz. Bakın biraz önce habir vardı hatırlıyorsanız. Zilzal, Adiyat suresinin sonunda herkes kalın okudu. Herkes diyor ki habir ince okuyun. Habir diye kalın okuyorlar. Tam tersi ince okunması gerekiyor. Bunlara çok dikkat edeceğiz. Basir derken ra sakin, makabli de sakin, makablinin makabli meksur olduğu için ince okunur. Hasir derken de yine aynı şekilde hasir, ra sakin, makabli sakin, makablinin makabli meksur olduğu için ince okunur. Bir diğer misal arkadaşlar, yine buraya kadar bence biliyoruz da şu üçüncü maddede biraz sıkıntı yaşıyoruz. Böyle bir daha alışmışız herhalde onu kalın okumaya. O yüzden kalın okuyor, dil gidiyor. Bunu düzeltmemiz gerekiyor acilen. Bu gibi kelimelerde habirde, basirde, kadirde, hasirde çok da geçiyor ayetlerin sonunda. Lütfen dikkat edelim. Ra harfi ince okunur. Dördüncü ve son ince okunan madde harfi linden sonra gelen ra harfi de ince okunur. Hayır Niye? Çünkü lin yumuşaklık demek. Yumuşak bir harften tekrar kalınlaştırmak dile ağır geldiği için ve kulağa da tırmaladığı için ayrıca hayır demek kaba geliyor. Hayır denilmesi daha e, zarafet katıyor e, okumaya. O yüzden hayır şeklinde okunur. Gayr ince okunur. Gayr, gayr kelimesi üzerinde vakıf yapılmaz söyleyeyim. Vakfı kabih olur. Söylediğiniz için yazmıştım buraya, hani misal olsun diye arttıralım diye ama gayr kelimesi üzerinde vakıf yapılmaz. Çünkü gayra ve siva hatırlıyorsanız bunlar hep muzaf olarak kullanılırlardı. İstisna edatlarından biriydi. Bunlardan sonraki gelen kelimeyle izafet vardı aralarında. İzafet olan kelimenin arasında vakıf yapılmaz. Yaptığınız zaman vakfı kabih diye isimlendirilir. Kötü bir vakıf yapmış olursunuz. E, bu da bir kariye yakışmaz. İyi değil yani. Ama yine de yazdık. Gayr diye. Evet, bir de seyir diye bir kelime var. Seyir kelimesi üzerinde de vakıf yaparsak yine aynı şekilde harfiliğinden sonra gelen kelime e, olduğu için Ra harfini nasıl okuyacağız? İnce okuyacağız. Şimdi gelelim Ra harfinin hem ince hem kalın okunduğu yerlere. Ra harfi hem ince hem kalın okunurken birincisi Ra harfi sakin. Zaten bakın dikkat ederseniz son maddelerimizin hepsinde Ra sakin dedik. Zaten Ra'nın üstün ötresi varsa kalın, esresi varsa ince. Problem ne zaman? Ra sakin geldiğinde. Ra sakin, ma kabli meksur, esreli. Burada da ince okunuyor zaten kural gereği. Ama problem ma badi, tekrar kendinden sonra gelen yine hurufu istila, yani dil kökünün yukarıya doğru kaldırıldığı harflerden biri olursa ve onun harekesi de kesre olursa. Şurada kesinlikle kalın okuyorduk altıncı maddede harekesi fetha olduğu için. Buradaki madde diyor ki bize harekesi kesre olursa, çünkü kesreye geçmek kolaydır. Kesre kolay okunan bir harekedir. Gın demek mesela a demek zordur. Gın demek daha kolaydır. O yüzden dolayı ra harfini isterseniz kalın okuyun, isterseniz ince okuyun. Her ikisi de caiz diye ifade ediliyor. Kullu firqin demek de caiz. Kullu firqin demek de caiz. Yani fir diye de okunabilir, fir diye de ince okunabilir. Peki hangisi daha makbul? Bazen olur ya, çay mı kahve mi? Ha, fark etmez diyor. Ama hangisini daha çok istersin? Kahve olsun. Mesela benim tercihim kahvedir her zaman. Yani ne yapıyor burada? Fir derken kalın okunması daha makbuldür. Çünkü daha çok yakışır, daha çok tercih edilir. Diğer bir hem kalın hem ince okunan madde ra sakin, ma kabli de sakin ama istila harfi.
Bunun da Kur'an-ı Kerim'de bakın şunu birinci maddenin tek bir misali var Kur'an'da, o da bu. Kullu firqin, firqin, başka yok. İkincisinin de sadece iki tane kelimesi var. Üçüncüde de bu fiilin değişik halleri var ama sadece sera fiili olarak geliyor. Vakıf halinde ra sakin, makabli sakin ama istila harfi ise bu durumda da ra eğer vakıf yapılacaksa e, ince ya da kalın okunabilir. Hemen misal okuyalım. Aynel qitru diyoruz. Aynel qitru. Kalın okunuyor. Niye? İstiladan ra harfine ince geçmek dile zorluk meydana getirir. Bakın qitru dedik. Ne yapıyor? Zorlaştırıyor. Veya mim mis mis derken de ne yapıyor? Sattan ra harfine ince geçmek dile zorluk meydana getiriyor. Kulağa da hoş gelmiyor zaten. Bakın mim mis böyle bir şey gibi, sanki ra harfi yokmuş gibi oluyor. Bizim amacımız oradaki harfin, ra harfinin ra olduğunu beyan etmek. Ra harfi olduğunu beyan etmek ne işimize yarayacak? Oradaki kelimenin doğru anlaşılmasını sağlayacak arkadaşlar. Bizim tecviddeki amacımız her zaman Kur'an'ın doğru okunması, doğru okunmasıyla beraber doğru anlaşılabilmesi için biz bu harfleri doğru telaffuz etmeye çalışıyoruz ve okunma kaidelerine dikkat etmeye çalışıyoruz. Bu çok önemli. Burada da yine mim mis kalın okunması tercih edilir. Aynel qitru derken de yine kalın okunması tercih edilir. Ama ince de okunabilir. Neden? Çünkü ra sakin, makabli sakin, makablenin makabli meksur. Kural gereği ince de okunabilir. Üçüncü ve son maddemiz arkadaşlar. Sera diye bir fiil var. Sonu yamuk ya ile bitiyor biliyorsunuz. Sonundaki yamuk ya bazı durumlarda biliyorsunuz nakıs fiillerde düşer. Düşürülen ra, ya harfi kendini bırakırken esre hareke ile bırakıyor. Gidiyor ya, giderken diyor ki benden hatıra bir esre harekesi var. Bu esre harekesi, buna lazımi kesra diyoruz. Lazımi ne demek? O fiilden asla ayrılmayan, o fiilde çok önemli bir e, mana ifade eden, o fiilin temsilcisi olan düşürülen ya harfinin yerine yazılan e, ve asla düşürülmeyen bir e, hareke olduğu için buradaki ra'nın harekesindeki kesraya binaen burada ra harfi ida yesr diye İzâ yesri kelimesine vakıf yapacağımız zaman arkadaşlar bu kelimede vakıf yapılırken ince okunması tercih ediliyor. İlk iki maddemizde kalın okunması tercih edilirken burada ince okunması tercih ediliyor. Aslında burada da baktığımızda tam tersi kalın okunması gerekiyor. Cezimli, makabli de cezimli. Makablinin makabli meftuh, üstün olduğu için kalın okunuyor. Esru diye kalın okunması gerekirken tam tersi ince okunması tercih ediliyor. Bunun sebebi de Ra harfindeki kesranın lazımi kesra olması. Hani bunu ezberleyemeyebilirsiniz. Bu Kur'an-ı Kerim'de geçtiği yerlerde ya yesri ya da esri olarak geçiyor. Birkaç yerde geçiyor. İzâ yesru, İzâ yesr diye de ikisiyle de okuyabilirsiniz. Ben bunu bir okumuştum herhalde. Okurken de iki şekliyle de okumuştum ezberleyen arkadaşlarımız için. Evet, bu kadar arkadaşlar.